Merhaba, bugün sizinle Orhan Hançerlioğlu'nun Mustafa Kemal'in Askerleri metnine e, biraz daha yakından bakacağız. İstanbul'un işgal yıllarına gidiyoruz ama bunu altı yaşındaki bir çocuğun gözünden, onun anıları üzerinden yapacağız. Amacımız da bu kişisel anılarla korku, güvenlik, aile ve hani o en beklenmedik anda yeşeren umut gibi temaları biraz deşmek. Hançerlioğlu, Beyoğlu'nda yaşayan küçük bir çocuk o zamanlar. Şöyle diyor, o günlerde bahçelerimiz de sokaklarımız gibi bizim değildi. Düşünsenize kendi sokağınız, bahçeniz size ait değil, yabancı askerler var.
Çok ağır bir his olsa gerek, özellikle bir çocuk için.
Evet ve pencereden izlediği şeyler var. Satıcılar kovalanıyor, insanlar hırpalanıyor, annesi hep endişeli. Yani o tekinsizlik hissi metinde çok baskın. Bunu anlamaya çalışacağız biraz.
Kesinlikle. Bu metinlerin gücü de burada zaten. Yani büyük tarihi olayları bir çocuğun o saf, e, duygu dolu bakışıyla aktarması. Çocuklar için en temel ihtiyaç nedir? Güvendir, değil mi? Ailede, çevrede, ülkede. Hançerlioğlu da bu güvenin yokluğunun yarattığı huzursuzluğu çok iyi veriyor. Aslında bütün anlatı şey üzerine kurulu gibi. O tehlike dolu sokak ile sevgi dolu güvenli ev arasındaki karşıtlık.
Evet, bu karşıtlık çok net. Bir de şey ilginç geldi bana. Çocuğun sadece dışarıdan değil, içerideki yalnızlıktan da hani biraz dertli olması. Taksim bahçesindeki hissini anlatıyor ya. Rakiplerim, yani kardeşlerim yoktu ama yine de huzursuzdum diyor. Sonra da ekliyor, bu belki de evleri, bahçeleri benim gördüğüm gibi görebilen bir dostum olmayışındandı. Bu sadece arkadaş arayışı değil sanki, daha derin bir şey değil mi? Dünyayı kendi gibi gören birini arıyor.
Kesinlikle öyle. Bu satırlar çocuğun iç dünyasına açılan bir pencere adeta. Büyüklerin dünyası, onların endişeleri ile çocuğun o temel duygusal ihtiyaçları arasındaki farkı çok güzel gösteriyor. Yani o karmaşanın ortasında bile çocuğun önceliği anlaşılmak, bağ kurmak. Bu da bize şunu hatırlatıyor belki. En zor zamanlarda bile insanın en temel arayışı bu aslında. Anlaşılmak, bir yoldaş bulmak.
Ve tam o yalnızlık hissinin ortasında hiç beklenmedik bir şey oluyor. Taksim bahçesinde duyulan o kelime. Anadolu. Yaşlı bir adam fısıldıyor. Yakında Anadolu gelecek. İşte o zaman bu yabancı askerlerin hepsi kaçacak delik arayacaklar.
Müthiş bir an.
Çocuk merak ediyor tabii, soruyor. Cevap, Anadolu, Mustafa Kemal'in askerleri demektir. Bizim askerlerimiz. Bu birkaç kelimenin çocuğun hayal dünyasındaki etkisini düşünebiliyor musunuz? Bitmez tükenmez bir geçit töreni canlanıyor zihninde.
İşte burası çok e, kritik bence. Anadolu kelimesi o an için somut bir ordudan çok soyut bir kurtuluş umuduna dönüşüyor çocuk için. İşgal altındaki bir şehirde, tehlikenin ortasında bile umudun nasıl filizlenebileceğini gösteren güçlü bir sembol. Sokağın tekrar bizim olacağı, o güvenliğin geri geleceği beklentisi doğuyor.
Çocukların çevrelerindeki atmosferi, o soyut değişimleri, umudu ya da umutsuzluğu ne kadar derinden hissettiğini bir kez daha anlıyoruz burada.
Akşamları ev atmosferi ise bambaşka, tam bir sığınak. Annenin piyanosu, şamdan ışığı, o yarattığı büyülü anlar.
Evet, dışarının kasvetine karşı bir kalkan gibi.
Okurken o evin güvenli liman oluşunu iliklerinize kadar hissediyorsunuz ve babanın eve gelişiyle gelen rahatlama. İşte babamız, evimizin kuvveti, bizi koruyan, saklayan, güvendiğimiz insan diyor.
Aile bağlarının gücü.
Ve sonra o doruk anı geliyor, babanın getirdiği büyük haber. Herkesi topluyor, elektriği kapatıyor, mum ışığında fısıldıyor. Yarın ordu gelecek, Anadolu'dan Mustafa Kemal'in askerleri geliyor yarın.
İnanılmaz bir an.
O anki heyecanı, o umudu hayal edebiliyor musunuz?
Kesinlikle. Bu sahnede işte o ailenin sunduğu kişisel, sıcak güven duygusuyla ulusal bir kurtuluş umudu birleşiyor. Muazzam bir birleşim. Annenin, babanın yarattığı o güvenli alan var ya, babanın getirdiği haberle birlikte bu bütün ülkeyi kapsayacak bir umuda dönüşüyor.
Hı hı.
Korku, sevgiyle, aile bağıyla ve en sonunda gelen o zafer müjdesiyle dağılıyor adeta. Bireysel ve toplumsal umudun nasıl iç içe geçtiğinin çok güzel bir örneği bu.
Çocuğun o andaki sevinci de çok özel. Sanki diyor ya, Taksim'deki yaşlı adam gibi dünyayı kendisi gibi gören aşina bir dost bulmuşçasına seviniyor.
Evet, yalnızlığı bitmiş gibi hissediyor.
O Anadolu kelimesi, o hayali geçit töreni, şimdi gerçeğe dönüşmek üzere.
Hançerlioğlu hani bize ders verir gibi yapmadan doğrudan bir çocuğun duygusal deneyimi üzerinden aidiyet, vatan, kurtuluş gibi büyük kavramları işliyor. Çok ustaca. Yaşadığımız yerlerin, evimizin, sokağımızın, vatanımızın bizle ne kadar bütünleşik olduğunu hissettiriyor çocuğun duyuları aracılığıyla. Fikirler böyle zorlama durmuyor, anlatının içinde erimiş gibi. Özetle Hançerlioğlu'nun bu anıları bize şunu gösteriyor. Tarihin büyük dönüm noktaları en saf, en etkili şekilde bireylerin, özellikle de çocukların gözünden anlatılabilir. Güvenlik, aidiyet, korku, umut gibi o evrensel duygular var ya, kişisel bir hikayeyle birleşince çok daha derin bir anlam kazanıyor. Bu da belki size şunu düşündürtebilir. Şöyle bir kendi çocukluk anılarınıza dönüp baktığınızda, o zamanlar belki tam olarak adını koyamadığınız ama şimdi geriye bakınca evet ya bu o dönemin ruhuydu dediğiniz, belki bir endişeyi, belki farkında olmadığınız bir umudu yansıtan hangi küçük detayları, konuşmaları veya hisleri fark ediyorsunuz? Üzerine düşünmeye değer belki.